Öfkeli misin? Çevrendeki insanlar öfkeli olduğunu mu söylüyorlar? Ya da sen bunun farkında mısın? Öfkenin aslında depresif bir belirti olduğunu sana söylesem, depresif durum sadece kendini üzüntüyle göstermez. Bazen tahammülsüzlükle, öfkeyle gösterir. Çünkü yoruldun, yoruldun, bir şeyler yoluna gitmiyor ve sen her şeye öfkelenmeye başladın. Çünkü yoruldun ve bir şeyleri kaldırabilecek gücün kalmadı. Eğer öfkeli olduğunu, öfkenin artmaya başladığını hissediyorsan, hayatında nelerin yoluna gitmediğini fark et. Ya da yorgunluğunu fark et. Öfkeyi bastırmaya çalışmak değil, öfkenin sebebini anlamaya çalışmak. Öfkenin sebebini anla, yorulduysan dinlen, hayatında çıkmazların varsa değişmesini talep et, değişmiyorlar mı? Yerini değiştir. Öfkenin, sorunun, sıkıntının azaldığını fark edeceksin. Son zamanlarda öfkeli misin? Öfkelendiğin zaman neler yapıyorsun? Neler yaşıyorsun? Öfkenin sebebini biliyor musun? Bize biraz bunları yorumlarda anlatır mısın? Ich freue mich auf Ihre Kommentare.